Evet, ben de tiroidime fısıldadım. Her gün ellerimi boynuma koydum. O sıcaklığı önce hissettim. Daha sonra onunla konuşmaya başladım. Özür diledim. Yıllarca sustuklarım için, söyleyemediklerim için, hep onda bıraktığım cümleler için özür diledim. Daha sonra beyaz bir ışık düşledim. Bütün o ışığın boynumdaki tiroidimi temizlediğini düşündüm. Mor bir ışık düşündüm. Onu korumaya aldığını düşündüm. Sonra hayal ettim. Tiroidimin kendini iyileştirdiğini, hücrelerinin yenilediğini ve bu arada da kendim söyleyemediğim, yıllarca yuttuğum cümleleri hep karşıma o insanları getirerek, hayal ederek hepsini söyledim. Ve tam 2 ay sonra doktora gittiğimde tüm tahlil sonuçlarım temiz çıkmıştı. Yani inanırsanız gerçekten bu iş oluyor. Ben vazgeçmeden sabırla bunu denedim ve sonucuna ulaştım. Sen de vazgeçme bence. Devam et.